Yurt dışında İtalya'dan, İspanya'dan yapılan bildirilerde ve bir takım e, haberlerde farklı deri döküntülerinin Covid'in ilk belirtisi olabileceği ya da Covid'li hastalarda bazı deri bulgularının aslında çok sık ortaya çıkabileceğine dair bir takım duyumlar aldık. Ülkemizde de Covid'li vakalar ortaya çıkınca özellikle de Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi'nde yatan hastaları, işte gerek servislerde gerekse yoğun bakım ünitelerinde yatan hastaları biz bir tarayalım dedik. Cerrahpaşa'da iki yüz on hastayı taradık ve bu hastaların elli ikisindeki Covid döneminde ortaya çıkan bulguları biz kaydettik. Yurt dışında saygın bir dergi bunu yayınlanmaya değer buldu. Dermatolojik Terapi diye bir saygın bir dergi var. O İngilizce dergide makalemiz yayınlandı. Bir takım haberler de çıktı. İşte kurdeşen ya da kaşıntı Covid hastalarında çok sık görülüyor. Kurdeşen olanlar Covid'e yakalanmış olabilirler tarzında bir takım haberler duyduk. Ama şimdi benim eski hastalarım da aradı. Mesela altı aydır kurdeşen hastası, "Aa ben Covid olabilir miyim?" diye karşıma geldi ki sadece deri belirtisiyle Covid tanısı koymak şu anda imkansız. Beraberinde ama ateş var, nefes darlığı var, öksürük var ya da Covid'in diğer bulguları varsa mutlaka bu tarz hastalar Covid testi yaptırmalı. Bunların Covid olma ihtimali çok yüksek. Bu elli iki hastada en sık gördüğümüz deri bulgusu özellikle yüzde otuz iki oranında, yani üçte bir oranında bu hastalarda eritemli dediğimiz kırmızımtırak deri döküntüleri karşımıza çıktı ve bu deri döküntüleri daha çok el bölgesinde karşımıza çıkan deri, deri bulguları. Bunlar da çoğunlukla Covid'den dolayı değil de aslında çok sık dezenfektan ya da kolonya kullanımına bağlı meydana gelen daha çok böyle egzamatize tarzda, yani alerjik deri döküntüleri karşımıza çıktı. İkinci planda gördüğümüz deri bulguları yüzde yirmi üç oranında karşımıza çıkan bizim maküle papüler dediğimiz tüm vücutta bir iki milimetre çapından tutun da beş milimetreye kadar olan deriden kabarık, kısmen kabarık, deriden kısmen deri seviyesinde olan pembemsi, bazen kepekli olabilen, üzerinde kabuk kepek bulunabilen döküntüler. Bunlar da daha çok gövdede karşımıza çıktı ama ekstremitelerin, yani kolların ve bacakların üst kısımlarında da mevcuttu. Üçüncü sırada karşımıza çıkan deri bulgusu ürtiker denilen kurdeşen. Bu da yaklaşık yüzde on dördünde karşımıza çıktı. Tüm vücutta bir iki milimetreden tutun da böyle on beş yirmi santimetreye kadar varabilen çaplarda çok kaşıntılı, hastayı canından bezdiren, deriden kabarık, kırmızımtırak, yer yer deri renginde kabartılardır.